Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanımız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle yeni şampiyon Briar'ı denemek için PBE sunucusunda 5 kişi girdik PBE ekibiyle beraber. Bugün sizlere bir video çekeceğiz inşallah efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz, nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra YouTube'a geri dönüyorum. Evet, yanlış duymadınız, artık plan programlarımı ayarladım. Bir koşu evlenip geldim. Artık tamamen geri dönüyoruz. Tabii ki sizin desteğiniz çok önemli çünkü bu aşamada YouTube'da çok fazla geri düştük. O yüzden videoda beğenileri, abone olmaları falan eksik etmeyelim. Hatta geri dönmemiz şerefine bir de çekiliş patlatayım ben size, bir kostüm dağıtayım. Ne yazın? Yani YouTube'da tabii ki videoyu beğenin, abone olun. Beni Twitter'da falan da takip edebilirsiniz. Yoruma da oyun nickinizi yazsanız yeterli. Hayırlı olsun dediklerinizi duyar gibiyim. Teşekkür ediyorum. Evet, oyunumuza geçtikten sonra bugün Briar oynuyoruz. Briar çok keyifli bir şampiyon olmuş gibi duruyor. Ultisiyle özellikle baya bir fark yaratabileceğiniz. Ben mid'e geliyorum bu arada, bekle. Lan bekle dedik, adama W attın ya.
Alacak yine skill'leri geldi.
Neyse, Briar'ı anlatacağım ben size. Bulacağız abi onları. Geldim, gir.
Isır.
Şşş, sen sakin. Ulan kudurdum lan, dur dur.
Nani?
Köpek kudurdu, farmı çalıyor.
Ya dur. <laughs> Ya.
Tüh, arabayı çalamadım ya.
Ben de alamadım.
Onu ben bilerek çalmaya çalıştım da. Ya kudurduktan sonra sadece E ile bozabiliyorsun sanırım. Q da bozmuyor. Q stun atıyor da. Şimdi ben size çarı anlatayım. Arkadaşlar W'su klasik. Adamın üstüne atılıp stun atıyor ve zırh deşme uyguluyor. O güzelmiş. W skill'imiz kudurtma skill'imiz. Bizim çar kuduruyor, deliriyor. Delirdiği için sizin basmanız falan hiçbir anlam taşımıyor. Bak mesela bastım, her şeyi kendi otomatik yapıyor. Bu arada tabii ki skill atabiliyorsunuz. Delirmişken E ile delirmeyi bozabiliyoruz anladığım kadarıyla. Q skillimizde stun, ultimizde skill shot ama range'i çok yüksek bir skill shot. Aa, o ne lan? Bir tane daha. Lan Zeki! Aa, öldürdüm lan. Of, Zeki'nin flash.
Budur. Budur budur baby.
Vur lan! Ah, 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 ah. Oğlum çar iyi. Çar iyi. Geçer not aldı.
Tapa gitsem yok ya, ölürüm. Hiç gerek yok.
Hiç.
Hiç gerek yok. Daha fazlasına. Nasıl sesim ama?
Bot lane'de Evelynn var
Perfect.
Sen zeki diye bağırdı ya.
ha.
Eveli mi var? Oğlum şimdi kestik Eveli'ni.
Şunu da alayım da. Tamam buyurun. Ya tabii ki pembe pembe alacaksın kardeşim ya.
Bunlar yok.
Ya mesela hiçbir ünit yokken W basarsanız sadece atılıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Bunu bilmiyorsunuzdur. Bazı cahil arkadaşlar olabilir.
Ben bilmiyordum.
Efendim.
Öyle mi?
Ha.
<laughs> Duvardan geçiyor mudur acaba? Onu bilmiyorum bak.
Geçiyor. Geçiyor.
Ben bilmiyordum diyor. Geçiyor diyorsun. Yani ayrı bir salaksın Zeki.
Hayır. <laughs> Ya niye ilk alıyorsun benim salaklığımı şimdi? Ben buna başladım ha. Gel istiyorsun.
<laughs> Geleceğim geleceğim. Şurayı bir alayım.
Orayı.
Benim çocuk kayboldu soldaki. Çağıramız yok.
Bunlar base attı.
Gel batırın. Eyvallah yeğenim eyvallah. Ya 5 girince iyi oluyor ya. Budur tam kendi. Lan dur dur dur.
Bunun flash'ı yok.
Dur çarkı durdu.
Çok kudurdun, çok kudurdun. <laughs>
Yardım edin alalım bari ya. <laughs> Girmişken.
<laughs> O kadar başladı.
Geliyorum, geliyorum.
O kadar başladık alalım bari ya.
Çarıncana
Ben de geliyorum.
Aşkım gelsene.
ejder çekti.
Aşkım diyor. Bu arada ikinci W'de çok güzel bir hasar vuruyor ve can yeniliyor. O bayağı iyi. Geldi bir de lastik attı ya. Dur bota gidiyorum ben. Bota gidiyorum. Bottayız. Botus. Oha flash at. Lül. Ez flash. Adam çarı bilmediğinden korkusuyla direkt flash vurdu.
Midem flash yok. Aynı anda attık biz onunla.
Kimle aynı anda attın? Ben de aynı anda attı oğlum Cassiopeia.
Yok. Ha doğru.
Ama çok fark yok tabi arasında.
Nerede bu? Bu yok. Kuşlar ne güzel oluyor ya uçar.
Ben bir şu ormanı bir döneyim. Evet kuşlarda çok iyi. E ile duvara vuruyor ya. Ben şu duvardan geçmeyi bir deneyeyim bakayım. Aa geçiyor vallahi. E'yi bu arada direkt bir kere de basabiliyorsunuz. O zaman slow atıyor. 0.5 saniye atıyormuş ama çok az ya. Ve E'si Irelia gibi hasar azaltma veriyor.
Ben bunu kıvama getirdim.
Şöyle bir zıplayalım şunun kafasına. Şöyle bir duvara çakar. E'si çok OP bu arada. Pingsiz bir ortamda iyi olabilir.
Var mı kaptanım? Bak midde bir şey var.
Gel yerin.
Tatlı.
Yürü yürü.
Sana doğru süreyim şöyle.
O. Yukarıdan geliyorsun yukarıdan.
Hadi patlayacak.
Yapacak bir şey yok ya. Adam gelişine suratıma vurdu ya.
Beyza çekti.
Şuradan bir altı alayım.
Büyü gel büyü. Hop. Burayı da pushlayalım.
Şimdi gelelim ultini. Ha, gelelim. Ya pushlama da ya bana. Ben saldım kupe.
Afiyet olsun kaptanım.
Bir de alan vuruyor bu arada W açınca. Bir ulti solo tapa deneyeceğim.
Bekle yürü. Ultim hazır.
Attım. Şuraya doğru. Şuraya ulti vur. Çek. Allah seni kahretsin.
Gitti ki. <laughs> İttirdim ama kaçmadı benden. Ne yapabilirim?
Neyse.
Çocuk benden korkmuyordu.
Gideriz gideriz. Bak bakayım oraya bir. Biz orada mıyız? Peki. Aha.
Ultim çöpe gitti ya. O harbiden gelmiş adam. Geliyorum. Tamam.
Gaza geldi gaza.
<laughs>
Aç köpek ya.
<laughs>
Double atar diye çok korktum ben.
Oğlum attı ya da bu. Aha. Beleş.
Ne oldu ya?
Report jungle T'yi.
AFK mı kaldı çocuk?
Üstü.
Hayır ya, kalmış olmasın. Oğlum çok zor video çekmek ya. Skala şey. Dur bakayım. Vay. Hayır hayır, FF geliyor olamaz.
Deme onu deme.
Şunu ultileyim mi? Bak.
At bakayım.
Atıyorum.
Nereye atayım? Oraya doğru süreyim.
Şuraya atacağım. Tam şuraya attım. Tam şuraya attım. Oy!
Zınk.
Ustam güdümlü atıyoruz ya.
Selamun aleyküm.
Budur.
Buduruk buduruk buduruk. <laughs> Ulan ne güzel ulti attım ya. Nazar değmesin. Eşmeğin geldi abi yeni.
Tabi tabi.
ADC main'im. ADC main'im.
Ama adam AFK olduysa ben üzülürüm, kırılırım.
Ah! Ah! Yardım!
Ama teleport bastım zaten.
Yardım dediler kardeşim, burada bir ses duydum.
Oğlum bir şey diyeceğim ya.
Farm alıyor bir de.
Adam AFK herhalde ya. Of ya. FF atmayın lan. Ne olur lan. Video çekiyoruz lan, ne olur atmayın lan. Abim.
Ultim 20 saniye bu
Reto buraya kadar geldi.
Abi sen git artık, git abi.
arada, oynar. Ultim 20 saniye. Ultim 20 saniye. Oğlum
Yok yok gitme gitme.
Sen git git. Sen git boş.
yukarıya bak.
Oğlum bunların canı full ya.
Burayı pushlayayım.
10 saniye ultim.
Bu işi olmaz olmaz.
Ben pushlayayım o zaman. Geliyorum ben, pushluyorum. Pushladım pushladım, bir wave geliyor. Ultim 20 saniye benim.
Bir dakika Cassiopeia şuradan. Ben de onu stunladım.
Bunun ultisi yok. Tutuşturu yok. Bunun ultisi yok.
Stun'ı da vurdum duvara. Ağzına sıçtım çocuğu. Biraz sinirlendi gibi.
Pembe atıyor.
Ben bir base atayım ya. Çok para var bende ya.
Ben de atıyorum o zaman.
Glaf ölme.
Lan orada fight mı başladı ya? Şöyle sallasam R'yi. Ha, range'im yetmiyormuş.
Gel.
Kaç!
Support'u.
Kaç Mayda! Bu arada adam dönse ikinizi de keser de.
Tamam. Yani bence de. Tutuşturuyor yok ama.
Yani keser herhalde. Ya Evelynn'i bir kere kestik diye afk kaldı ya.
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
PV'nin makarası. Şuna bir kudursana. Ultiyle.
Ya onu yeter artık. Para, adam para ver, oyunu silecek komple ya.
Ultim var, gir, ultim var.
Dur kudur kudur.
Bir dakika. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şuradan atacağım.
Taşı.
Eğer ona tutmazsa Fiora'ya doğru tutsun.
Dene bakalım.
Tuttu ya. Ben giriyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Aa bir de çıktım lan.
Erkek çığlığım.
Kasopa'ya kışkırtma çekiyoruz.
Supportive.
Vallahi adama kışkırtma çekiyoruz. Support diff olamaz bu arada. Support iyi olabilir sadece de.
Wow. Ultim geldi, ultim geldi. Sergen abi.
Canı az mı onun?
Evet biraz. Ya çok değil ama kesersin.
Ama dive atacağım.
Ha tamam ulti diyeceğim işte. Attım ultiyi. Boz. Şuraya attım, şuraya attım, şuraya attım.
Sakin ol.
Abi değdi ona. Abi o değdi ona. Lan. Salağın teki bir tane ulti gönderdi.
Kerizin biri.
<laughs> Malım bile ulti atmış ya.
Ne yapıyorsun?
Ah! Bir dakika.
Bir mal da burada.
<laughs> Ya.
Kuduracağım mı? Everim.
Ya kudurursam ölürüm ya, hiç gerek.
Ultim 60 saniye abi. <laughs>
Tamam biz bekleriz ya. Ha şimdi dive atabil... Ha.
Kasopya geliyor.
Ya atarız ya.
Yılan geliyor. Yılan geliyor.
Atamaz mıyız?
Yok ya.
Ya now now var ya.
Aha.
Ay.
Aha arkadaki.
Kaptan.
W'm var.
Kas yok ya.
W'm var. W ile yavaşlattım abi onu.
Gel buraya gel.
Yettim abi. Yettim abi. Keşke flash...
Ultim dönüyor benim de.
Benim de dönüyor 20 saniye.
Benim de geldi.
Lan wave'i itsem daha iyiymiş flash atmak yerine.
Dur ben iterim. Bak hop.
<laughs> Ya. Bu ince duvarlardan geçebiliyorsun değil mi abi sadece ama?
Büyük ihtimal. Mayda base attırma sen koçum.
Kaçtılar şuraya doğru. Şuraya doğru kaçtılar.
Şöyle mi kaçtı bakayım? Ananı avradını ye.
Ulti attım.
Ay.
Geldik geldik geldik.
Keşke.
Tut onu. Oyala oyala.
Oyala cevir cevir geldik. Lan dur dur. Dur.
<laughs>
Bra. Deya. Allah'tan eyvah.
O ne kanka buradayız ya. Q'yu tuttursa öldüreceğiz herifi.
Onlar... Bulacağız onları.
<laughs>
Ya ultiyi tutturmak zor bu arada. Oğlum bak kudurdum gene. Gene kudurdum.
Çok fena AFK kaldı.
Sen kudurunca duramıyorsun ha.
Ah.
Biraz fazla kışkırtma çektik.
Şu yampiriye bir kudurayım.
Ne güzel bu duruyorsun ya.
0-7 ne?
Onu biz çok dövdük ya.
<laughs> Bu kadar dövmeyeydik çünkü.
O ya ayıp oldu ona biraz ya.
Abi ben paso pushlayacağım. Sen gel buraya dive atarız biz her türlü. Çünkü bunlar ittiremez daha artık.
Bizim.
İlerlemeye totaları yetmez.
Üf be. Erkeş misin sen ya?
Öyle öyle. Aa ölüyoruz galiba.
Gel gel kaptan.
Yiyormuş abi ya.
Aşkım geliyoruz. Oyala kandır onları, kandır.
Kandırdım, kandırdım. Çok güzel flash W. W'si yok onun, W'si yok. Sergen abi W'si yok. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yok yani.
Karma diff, mid diff. Hiçbir boka yaramıyor.
<clears throat>
<clears throat>
Biraz ben adıç. Lan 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 ya.
Ah!
Kudurdum kudurdum, kaçırın beni. Bırak artık Allah'ın belası. <laughs>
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 Em de yoktu ya.
Evet, buradan ne öğreniyoruz? W'ye basınca minyona değil şampiyona öncelik veriyormuş.
Yapma ya.
<laughs> Bunu öğrendik en azından.
W'yi her zaman kullanmıyoruz arkadaşlar. Olay bu.
Sakın basmayın.
Abi evet.
Ay.
Yoksa sonra size basıyorlar. Hız kesen de güzel olur aslında ha.
Ya bu
Kamu spotu.
Ama şu an çok şey olduğu için
İhtişamlı ne alınacak abi peki ona? Hız kesen mi?
Biraz.
ben Merkür alayım.
İlah sindiren mi?
İlah sindiren alacağım.
Ha. Kararma Draktar falan güzel olur mu acaba?
Aa bu çarın manası yok lan. Hiç dikkat etmemiştim. Aa çarın can yenilenmesi yok.
Candan alıyor. Hı hı.
Evet.
Candan alıyor her şeyi.
Hayır 0-0 bak. Hiç artmıyor canım. Bu bug mı acaba?
Killerle can yeniliyorsun diye biliyorum.
Yok hayır, o öyle pasif öyle onun pasif öyle. Skill'lerle inliyor.
Ya geri zekalı.
Abla konu hakkında konuşmaksak nasıl olur?
Konuşmaksak.
Bir de hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor.
Konuşmaksak.
Bu Fiora az ölmüş kaptan.
Öyle olacak abla zaten olay bu.
Oğlum.
Kanka bu çocuk.
Manyak ya. Ulti atacaktım ne güzel.
Hayır ben hiçbir şey yapmıyorum.
Abi ölüyor.
Bir dakika ben bota ulti atabiliyor muyum?
Supportive.
Aşkım nerede duruyor onlar? Geliyorum. Gönderdim malzemeyi.
Ultisi yok, ultisi yok.
Şuraya doğru, şuraya doğru ittir biraz. Allah sen neyse.
Geldim geldim ulti bastım, ulti bastım oraya.
Oğlum biz neredeyiz? Senin haberin var mı?
Göremedim ben sizi. Olsun. Olsun korktum.
Aha flash yok. Dive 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 dive.
Tamam bunları dive'ladınız ya.
Korktum ben.
Şurayı ittirin ama.
Ya oğlum ulti tutturmak çok zor ya.
Tamam ben arkaya geçiyorum. Şuraya gidiyorum.
Abi yani o kadar da kolay olmasın ya zaten.
Ne oluyor lan orada?
Flash yok bunun.
Aha ultisini attı bir daha.
Yavaşlattım.
Flash da geldi ustam. <laughs>
Tak.
Budur.
Tutuyorum ben, tutuyorum.
Tut kuleyi tut, ben kuduruyorum çünkü.
Ben de kule bende, kule bende. Al bir de ulti atayım.
Şunu çıkar.
Bir de bunu vurayım. Kestim.
Sergen abi kaç. Abi kaç.
Allah oğlum ne vurdu kule ya?
Ultim geldi, ultim geldi, ultim geldi.
Ha map'te adam yok bir dur.
Ha doğru.
Oğlum kaside mi çıktı gitti ya?
He.
Neyse adamlar oyundan çıkmadı. En azından Hero'yu tanıtım için güzel bir videoydu bence. Ya biraz ulti tutturabilsem iyi olacaktı. <laughs>
<laughs>
O biraz zor oluyor ya. Arkadaşlar kusura bakmayınız, tutturamıyorum.
Abi bak Nilah buraya gelecek.
Vurdum.
Bak izle. Sergen abi. Pus burada, pus burada. Aha abi abi.
Orman çok güzel dönüyor ya bu arada.
Abi.
Oğlum item'ım çok şu an ama. Love.
<laughs>
<laughs>
ADC'min ya.
Abim bulacağız onları.
Bu arada Fiora da galiba AFK kaldı.
Ben kalıyorum, hadi kendinize iyi bakın.
Bir bunlar mı kaldı anasını satayım?
<laughs>
Bir biraz alıyor dostlar.
Baba bekliyorum, bekliyorum abi, bekliyorum. Abi base atma abi.
Bıkş.
Aha gidiyor kaptan gidiyor.
Bıkş.
Ayda yanlış şey çıldırdı.
Ben bozdum ya.
Boz boz abi. Dal şimdi tekrar dal.
Bozamadım. Neyse.
Olsun.
<laughs> Neyse ulti tuttu.
Bence bu.
Ulti tuttu.
Word. Likelayın videoyu.
Ben de E tutturayım bari. Gideyim karşısında
Ama biz bu krallara bir torpil geçmedik mi? FF atmadık mı bunlar için?
attık.
Ha, ne anlamı varsa <laughs> bu arada. Hiçbir anlamı da yok yani.
LP alıyorlar adam.
Ama baksa hava olsun.
Ya biz alalım, biz alalım abi. RP verecek, RP verecek.
Ya. <laughs>
Oynasam da veriyor. Enayi.
Almadık abla.
Ya biz bu arada bir maç daha girdik. Onda da gene AFK vardı. Dakika 7'de bitti o ya. Bunda en azından çarı gösterebildim ya.
Bu nasıl ya?
Sonra bir daha girdik.
Ama çar iyiymiş yani.
Yine gitti.
Oğlum bu ne, ben oyunu bitiriyorum yanlışlıkla. Gaza geldim. Ultim geldi abi.
Benim ultim gelsin bir fırlatayım.
Ben de bir fırlatayım abi, gözler bir kanasın. Farm nasıl yapıyor abi? Basit mi jungle dönmesi?
E'siyle çok OP.
Ha, iyi o zaman ya. Jungle'da daha çok tercih edilir o zaman.
Mal. Al o zaman.
<laughs> Aa ben geçemiyorum.
Mal.
Mahalle.
Şöyle bir korktum mu gibi bir şaka yapıyor. Mal oğlum mal.
Şuraya girelim şuraya.
İkinci W'su acayip fazla vuruyor bu arada ya.
Çara iyi. Çaldım.
Valla ben bir tanesini bile alamadım <laughs> zaten.
<laughs>
Bak bu durdum gördün mü?
Ya <laughs> bekledi çarpı.
Çalar mallar şimdi biri, uğraşamam.
Gel abla burayı pushlayalım, burada bir şeyler yaparız. Onlar da mı AFK kaldı?
Oğlum adamlar nerede?
Yok, kimse kalmadı.
Onlar da AFK kaldı herhalde. Bir tek biz varız oyunda.
O zaman gelin benimle. Gelin benimle.
Çabuk botu puşla hadi gel.
Aynen ya hadi. Yeter artık.
Ha buradalar.
Beyto sende.
Attım ultiyi, attım ultiyi, attım ultiyi.
Sıçra ulti basayım.
O Nilah yedi bak. O Nilah yedi o ultiyi.
Bak bak.
Beyto bas.
Aa, şu an yiyorsun.
<laughs>
Şu an Amerika'dasın. Geliyorum.
Ya gene abi ne ama ya. Bak adama kanaman yine de vuruyor.
Hala bende sıkıntı yok.
Düz vuruşun vuramıyor ama kanaman steklenmeye devam ediyor Nilah.
Adamı çıkardım kule altından.
<laughs>
Kuduruyorum.
Dur abi artık.
Hala kuduruyorum.
Abi, abi dur
Tamam.
Dur yanlış kişiye kuduruyorum
artık.
Tamam oğlum.
kule.
Tamam oğlum. Kudurma oğlum.
Ne bu kim? Ha bu bizdenmiş lan.
Ya şampiyonu dizginlemek biraz şey. Sıkıntı ya. Basit değil. E'si bu arada can da yeniliyor basarken.
Giriyor.
E bitirelim ya. Video da çok uzun olmasın. Kaç dakika oldu? 19 dakika olmuş. Yeter ya. Malphite'ın ultisi döner mi ya?
45 saniye. Cooldown alıp geliyorum.
Girelim ona, geliyorum. Oğlum bu beni var ya kule altına bile çeker.
Aa bana vuruyor.
Hop hop.
Önündeyim, önündeyim, önündeyim.
Ben minyonlarla vs atıyorum. Kaybediyorum ama VS'yi. Takım bu beni istiyor. Aa!
<laughs>
Devam et, devam et.
Ediyorum.
Bir tane daha kule varmış.
15 saniye ultim ama hiç sıkıntı yok.
Önemsiz ultiye falan ihtiyacımız yok.
Çıldırdı.
Ne güzel vuruyor ya.
Puh.
Ben bıraktım, hasar görelim azıcık ya.
Öldü.
Base'e gidiyorum.
<laughs>
Base'deyim. Hayır.
<laughs>
Cansu koş bitirelim Cansu.
Bir şey diyeceğim. Ultiyi iptal edebiliyoruz mu ya?
Aa.
Ama bir şey diyeceğim.
Eyle.
Hadi uzatmayalım var. Verin FF de. Bir de benim doğacağım da edeceğim de bırak, gerek yok.
Ya.
Cici.
Ya RP alamayacağız ya.
Lan sus, RP'ye düşüyor bu da. Neyse bu video bugünlük bu kadardı. Umarım çarı anlatabilmişimdir. Eğlenmişsinizdir. Bilmediğim kısımlar varsa yorumda belirtiniz. Sizleri öpüyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle Kaptan out. Hadi bakalım.